Herkese merhaba, ben fizyoterapist Eda Yücel. Bugün sizlerle menisküs yırtığında, menisküs yırtığı ameliyatı sonrası doktorunuzun egzersize izin verdiği zamanda uygulayabileceğiniz egzersizleri yapacağız. Bu videoyu beğenerek izlediğinizi fark etmemi sağlayabilirsiniz. Ve abone olarak bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. İlk olarak dizlerimin arası kalça genişliği başlayacağım harekete. Bakışlarım karşıda ve gövdem uzun. Sandalyenin ucuna oturabilirsiniz burada hareket kolaylığı açısından ve sırt kaslarınızın da aynı anda çalışması açısından. Bakışlar karşıdayken yavaşça bacağımı kaldırıyorum. Dizimle kalçamın hizasını hiç bozmuyorum. Yana doğru açmadan dizi. Bakışlar karşıda, yükselttim dizimi. 5 saniye kadar tutup yavaşça indirdim. Burada biraz daha zorlaştırmak isterseniz topuğu da aşağıda bırakacak şekilde ayağı kendinize çekebilir ve yavaşça aldığınız nefesle indirebilirsiniz. 5 çarpı 5, 5 tekrar yapacağız. 5 saniye bekleyerek yukarıda. 3. Yukarı kaldırdık yavaşça. Bekliyorum burada. 4. Ve bir tane daha son. Kaldırdım bacağı. 5. Yine bakışlarınız karşıdan. Sol bacağımda bir sakatlanma varsa sağ bacağı da her şekilde çalıştırıyorum. Bunun tekrarından sonra sağ bacağın tekrarını yapmanızı öneririm. Yavaşça kaldırdım bacağı. Aynı bacaktan devam ediyorum. Uzattım ileriye. Üst bacağım aktif. Yavaşça indirdim ayağı ve sonra bacağı komple indiriyorum. Şöyle biraz geriye koyayım elimi. Nefesi vererek kaldırdım bacağı. Sandalyeden uzaklaştı üst taraf ve alt tarafı yavaşça uzattım bacağımın. Tekrar çektim dizi ve indirdim bacağımı. 5 çarpı 5'te bunu yapacağız. Hemen hemen yukarıda geçireceğimiz süre 5 saniye kadar. Yavaşça indirdim. Al nefes, yavaşça indirdim. Ve verdiğim nefesi son bir kez daha kaldırıyorum. Al nefes, yavaşça indirdim. Yavaş yavaş zaten üst bacağınızda bir yanma hissetmeye başlayabilirsiniz. Bunu o yüzden ilk baştaki hareketi diğer ayakta tekrarladıktan sonra ikinci hareketi de sol bacakta veya sakat olan bacağınızda, ağrınız olan bacağınızda yapabilirsiniz. Üçüncü hareketimizi bu şekilde biraz daha çapraz göstereceğim rahat görebilmeniz için. Yine bakışlarım karşıda. Hareketin başlangıcı, hareketin devamından her zaman çok daha önemlidir. Omuzlarınız kulaktan uzak, gövdeniz uzun. Kalça, diz, hizam hizalı bir şekilde başladım.
Ve verdiğim nefesle bacağı açıyorum yavaşça yana. Diğer bacaktan uzaklaştırdım. Ama kalçam benimle beraber dönmedi. Aldım nefesle yavaşça yaklaştırdım diğerinin yanına. Yumruk genişliğini koruyorum dizlerim ve ayaklarım arasında. Verdim nefesi, açtım bacağı. Aldım nefese, bakışlar karşıda. Ve dizlerim birbirine yakın. Ver nefes. Yine 5 tekrar yapacağız. 4. Açtık yavaşça bacağı. Yine 5 tekrar yapacağız ve son. Güzel. Aynısını diğer bacakla da tekrarlıyorsunuz. Bu hareketleri yaparken eğer ki kalça ekleminizde veya diz ekleminizde bir ağrı oluyorsa, rahatsız eden bir ses varsa ayağınızın altından bir lastik geçirip bacağı, mesela ikinci harekette bacağı kaldırırken yukarı lastik yardımıyla kaldırabilirsiniz ve o sesin gelmesini engelleyebilirsiniz. Ya da ikinci bir alternatif olarak daha az kaldırıp indirmeyi yapabilirsiniz. Evinizde lastik yoksa eğer bir külotlu çorap veya havlu yeterli olacaktır. Yine evimde olan bir şey, yastık. Dizlerimin arasına koydum. Bakışlar karşıda, topukları yavaşça yerden kaldırırken kalçayı da burada sıkıyorum, dik duruşu koruyorum ve yastığı dizlerimin arasında sıktım. Bir 5 saniye kadar bekledik yine. Kalça sıkı, iç bacaklar aktif ve altta baldırları da biraz hissediyorsunuz. Hafif hafif topuklarda titreme olabilir burada. Yavaşça indirdim. Tekrar ver nefes, kaldırdım yavaşça topukları. Kalça aktif. İç bacak aktif. Yavaşça indirdim. 5 çarpı 5'ten 5 saniye durup yukarıda. 5 tekrar yapacağız. 3, son 2. Parmak ucu, kalça, iç bacak aktif ve son 1. Çok güzel. Evdeki lastiğimi veya yine külotlu çorap kullanabilirsiniz. Bacaklarımın etrafından doladım. Bakışlar karşıda. Bu sefer topukların üzerindeyken yavaşça yanları açıyorum lastiği. Omurgam uzun. Aldım nefesle kapattım ve ayaklarımı indirdim yere. Kapattım dediğim yine yumruk genişliği bacakların arası, ayakların arası hizalı.
Topuklardayım. Çektim kendimi ayak bileklerinden ayağı ve açtım yanlara bacağı. Dış bacak aktif. Bacağımın ön kısmı aktif. Yavaşça kapatıyorum. Dize giden kaslar, diz çevresindeki kasları kuvvetlendirmeniz menisküs sonrası çok önemli. Açtık yanlara. Yavaşça kapattım. Burada simetrik çalıştırıyoruz bacakları. Sağlam olan bacağı da çalıştırıyoruz. Yardımcı oluyor. Güzel. 5 saniye tutup yine 5 tekrar yavaşça tamamladım. Bu egzersizleri her gün fizik tedavide verilen egzersizlerinize ek olarak uygulayabilirsiniz. Otururken uygulayacağınız egzersizler en güvenli egzersizlerdendir ve başlangıç dönemlerinde uygulayabileceğiniz egzersizlerdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.